Herkese selamlar arkadaşlar. Oyun bugün bayağı bir hareketli. Biliyorsunuz sunucu birleşmesi var. Anadolu Dandanakan'a geçiyor. Van Barbaros'a geçiyor. Ve yeni event yıl dönümü. Ve bak en altta da hani burada da belirtiyor. Drop oranları bagjanamu Ruby Ayaz sunucularında aktif olmayacak ama XP hepsinde aktif. Gelelim Vadi'ye. Hani Vadi, Yonk bir çölü, Doyum, Sohan. Bu dört yerde bu gölge savaşçısını bulabilirsiniz. Burada önemli olan saldırı hızı, gümüş kılıç, işte bilezik, kuşak, yeşil pot. Bunlar ne kadar artı fazla değer verirse sizin için o kadar fazla puan demek. Ve hani burada kastığınız puanla hangi sandıkları alacaksınız onu da söyleyeyim. Buybee'ye gidiyoruz. Buybe bize 3 tane sandık seçeneği sunuyor. Altın, dekumuz, bronz, gümüş. Altınlar 2000 puan, gümüşler 1000 puan, bronzlar 500 puan. Siz eğer benim gibi yıl dönümü parası kasmayı düşünüyorsanız bronz almanızı tavsiye ederim. Çünkü bir altın parasını 4 tane bronz alırsınız. Yani bir altında size vereceği puan 1 iken 4 tane bronzda birer puanlı 4 puan kasmış olursunuz. Bilginiz olsun. Şimdi yıl dönümü tüccarına gidelim. Neler alabiliriz? Onlara bir göz atalım. Yani sizlere tavsiyem demircinin taşı almanız veya yıl dönümü kuşağı almanız. Çünkü bunlar cidden para edecek şeyler. Bu arada gölge savaşçısını her kestikten sonra 20 XP bonus veriyor size, bilginiz olsun. Flama kasamayan arkadaşlar pastaya gelip kek istiyorum demesi gerekiyor. Video hoşuna gittiyse bir like atmayı, kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Allah'a emanet ol, seviliyorsun.